Yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Renault cephesinden dört Nisan iki bin yirmi iki tarihiyle fiyatlardaki farklılıkların gün yüzüne çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Dilerseniz hangi modelde ne kadar fark var buna bakalım. Clio ile başlayalım arkadaşlar. Clio'nun Joy altmış beş beygir ve tüm modelleri zaten listeden de görüyorsunuz. En son on bir Mart'ta fiyatta değişiklik olmuştu. Bunlar tabii ki liste fiyatı. Şu an dört Mart itibariyle arkadaşlar ikişer bin T L zam gelmiş. Tüm Clio modellerine zaten listeden görüyorsunuz. Tayland'a bakalım. Tayland'da arkadaşlar on bir Mart tarihi ve dört Nisan tarihlerini baz aldığımız zaman fiyatlarda herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Tayland cephesinde fiyatların aynı olduğu belli. Elektrikli Zoe modelinde altı yüz yirmi bir bin dokuz yüzden altı yüz kırk yedi bin dokuz yüze yirmi altı bin zam var. Captur'da da arkadaşlar on bir Mart itibarıyla, e, tarihindeki fiyatlarla aynı, herhangi bir değişiklik yok. Bunu buradan belirtelim. Megane'da var arkadaşlar. Megane'da da tüm modellerde tek tek saymayacağım. Zaten listede görüyorsunuz arkadaşlar. Biz hepsini sizin için çıkardık, derledik. E, altı bin T L sadece bir modelinde altı bin dokuz yüz T L zam olduğunu görüyoruz. Kadjar'la devam edelim. Kadjar'da on bir Mart'ta yedi yüz on altı bin dokuz yüzden dört Nisan'da yedi yüz on altı bin dokuz yüz arkadaşlar on bin zam. Talisman'ın fiyatı aynı dokuz yüz seksen iki bin lira. Koleos'ta da yine on beş bin liralık zam var. sekiz yüz doksan altı bin liradan dokuz yüz on bir bin T L'ye çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Renault cephesindeki son fiyat farklılıkları bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.